Merhabalar, ben Atalay Turhan. Yeni bir Max dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kolon modellemesi yapacağız. Tabii ki e, düz, kompakt bir kolon yerine ufak tefek aksiyonlar katarak daha fazla bilgi öğrenmeye çalışacağız. İsterseniz başlayalım. Öncelikle bir kat yüksekliği boyunca ben bir kolon çizeceğim için Create menüsünden Shapes, Shapes'ten Line ve katı bir model üzerine çizim yapacağım için AutoGrid'i açabilirim. Veya direkt sadece Snaps'leri kullanarak da çizebilirim. Evet, Snaps'leri tıklıyorum. Şöyle bir tane line çizdim. Sağ tuş. Şimdi Snaps'leri kapatıp bunu bir kenara çekiyorum. Evet, şu anda bir kat yüksekliği boyunca bir kolonum var. Eğer çizdiğiniz line'ın ölçüsünden emin olamıyorsanız, yanlış çizdiğinizi düşünüyorsanız ölçüyü kontrol edebilirsiniz. Bunun için de şurada Helpers yardımcı elemanlardan tape ile şerit metre ile ölçebilirsiniz. Bizim measure, mezura olarak bildiğimiz komut. Mezura, şerit metremiz. Snaps'lerimizi açıyorum. Vertex'lerle bunu ölçeceğim. Tıkladım. Evet. Gördüğünüz gibi bir kat yüksekliği boyunca bunu üç buçuk metre olduğunu görebiliyorum. Yani siz de bu şekilde çizdiğiniz objelerin kesin ölçülerini merak ediyorsanız çizdikten sonra bu şekilde de ölçüleri kontrol edebiliyorsunuz. Evet, ben komuttan ayrıldım. Şerit metremi silelim. Şimdi burada yapacağımız olay şu. Bunu kolona dönüştürebilmek tabii ki. Bunu kolona dönüştürebilmek için de ben şöyle bir e, taktik izleyeceğim. Bunu rotate ile bir yatıracağım. Şöyle vertexler açık. Evet, bunu kızıl aksa bir tur döndürüyorum. Gördüğünüz gibi. Ama tabii ki çizim havada kaldı. Ee, bunun e, temel bir nedeni var bu problemin. Çünkü bu objenin ağırlık merkezi ortasında biriktiği için ortasına referans aldı ve bu sayede çizgi havada kaldı. Ben bu çizgini ya döndürmeden önce, rotasyon işleminden önce e, bunu ağırlık merkezi düzeltip sonra rotate diyecektim ya da bunu sonradan da müdahale edebilirim. Ben şimdilik en son bu işlemi bırakacağım için şurada e, Z position bir yetmiş beş yazıyor. Buraya e, bu değeri sıfırlayacağım. Şuradaki yön okuna tıklayarak bu değeri sıfırlıyorum.
Gördüğünüz gibi değer, değerim sıfırlandı. Snaps'lerimi kapatıyorum. Kızıl aksı biraz kenara çektim. Ve burada şimdi ben bunu kolon olarak modelleyeceğim ama tabii ki böyle kare kolon yapmayacağım. Ufaktan aksiyon katacağımı söylemiştim. Şimdi bunun komple çizmeme gerek yok. Yalnızca yarısını bile çizsem Max bunu bana üç yüz altmış derece döndürecektir. Yani bir torna mantığıyla, nasıl bir torna üç yüz altmış derece kendi aksı içerisinde, ekseni içerisinde dönüyorsa aynı mantaliteyi bana burada uygulamaya çalışacak kullanacağımız komut. İsterseniz hemen bir deneyimleyelim. Tap'tan bakıyorum. Şöyle biraz yaklaştım. Ee, ölçülü, hatta ölçüyle bile uğraşmak istemiyorsanız buraya ortografik moduna geçin. Yani bizim e, AutoCAD tanımıyla konuşursak parallel mod dediğimiz paralel mod. Parallel modundayım. Evet, bunu ölçüyle uğraşmak istemediğim için snap'lerimi açıyorum. Vertex yardımıyla tabii ki. E, Frozen Object açık. Evet, gridleri yakalamayı da açıyorum ki çünkü bir şeyi bir şeye oturtturmam lazım. Tutuyorum, bunu üzerine bırakıyorum. Neden bu işlemi yaptım? Çünkü hatırlarsanız ilk dersleri dinlediyseniz her bir gridin fabrika ayarlarını değiştirmediyseniz ona on santim olduğunu da göreceksiniz, hatırlayacaksınız. O yüzden biz de gridleri yakalayarak ölçü çizimi yapacağım. Yani iki grid gidersem yirmi santim. Tabii ki bazı dostlarımız bize şunu sorabilir. Ya ben çok daha büyük projelerde çalışıyorum. Ona on, e, ilerlemek beni e, boğabilir. Bunu grid karesini siz isterseniz kendi projenize göre bir metreye bir metrede yapabilirsiniz. İlk derslere bakıp bu konuları hatırlayabilirsiniz. Bunları konuşmuştuk. Line'a geliyorum. Tıkladım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hiç ölçüyle uğraşmadan ölçülü bir çizim yapabiliyorum. Evet, sadece yarısını çizeceğimi söylemiştim. Şimdi bazı arkadaşlarım şunu sorabilir. Hocam hani bunu şuradaki aks çizgisiyle e, birleştirsek, hani AutoCAD tanımıyla join yapsak, ondan sonra bunu üç boyuta kaldırsak daha sağlıklı olur mu? Şöyle söyleyeyim, normalde haklısınız. Bir objeyi gerçekten kapalı bir hacme dönüştürmek lazım. Hani ondan sonra üç boyut işlemine başlamak gerekiyor normal koşullarda. Bu senaryomuzda ise objenin sadece yarısını çizmemiz gerektiği için bu aksa ihtiyacınız yok. O yüzden aksı işim bitince sildim. Dedim ya, bunu referans amaçlı kullanmıştım. O yüzden işim bitince kaldırdım.
Sonra buna efekt uygulama kısmı. Buna tabii ki mirror yapmayacağız. Çünkü bizim için gereken aslında bir üç boyut. Snap işim bitince kapatıyorum. Modify listesinden buna şöyle Ray komutlarından e, tabii ki AutoCAD'deki e, komuta benzerlik gösteriyor ama buradakini e, L harfinden arayacaksınız. Yani lathe. Lathe dedim ya, hani tornalama komutu. Bir objeyi üç yüz altmış derece tornalayabilmek için Lathe komutunu attım. Lathe e, obje önce bizim tasarladığımız şekilden çok daha uzak bir noktaya götürdü. Bakın, hiç bizim çizdiğimiz şekle pek benzemiyor. Şurada visibility açıp kapatırsam evet, kesinlikle benzemediğini göreceksiniz. Eğer sizinki e, lathe komutunu attığınız an çalışıyorsa zaten bir probleminiz yok demektir ama bizim komutumuz ilkinde çalışmadı. Bunu da şöyle yapacağım. Şöyle Generate Mapping açık. Tabii ki ileride buna malzeme atacağımızı varsayaraktan Generate Mapping, doku oluşturma özelliğimiz açık. Buna hangi yönde çalıştıralım diye soruyor, direction. Hangi yönde çalıştıralım? Ee, dikey aks şu anda bana göre yeşil aks olduğu için yeşil aks seçiyorum. Ve sadece yarısını çizdiğim için e, ve aynı zamanda e, sağa doğru çizdim. Sola doğru modelleyebilmek için de minimum demem lazım. Sola doğru modelleyebilmek için. Hatırlarsanız ben sağ kısmını çizdim. Sol kısmını Max'in çizmesi lazım. Minimum diyorum. Siz tabii ki şu var. E, siz bu objeyi e, sol kısmını çizdiyseniz o zaman maksimum diyeceksiniz. Hani bunu da gözden kaçırmayın lütfen. Evet. Obje modellendi. Ama hani simsiyah görünüyor. Yani ben buna malzeme attığımda biraz sorun yaşayabilirim. O yüzden ben buna şöyle flip normal, yüzeyleri ters çevir diyorum. Bana bakan temiz yüzey bana doğru baksın. Eğer şurada e, objenin çekirdek dediğimiz kısmında çekirdek dediğimiz kısmında da eğer bir lekelenme görüyorsanız, bir karartı, bunu da weld core, çekirdeği kaynat diyerek kökten çözebilirsiniz bu probleminizi. Ve gördüğünüz gibi bu kolonu da ayağa kaldırırsak rotate'e geliyorum. Rotate'e birlikte angle snap, açı yakalama doksan degree, doksan dereceye kilitlenmiş durumdayız ve gördüğünüz gibi kolonumuzu kolaylıkla modelledik. Tabii ki e, bu kolonu Binamızın planını oturtturacağız. Ee, ve şu anda oturtturmaya çalışırsam şöyle daha net göreceksiniz. Bakın objenin yarısı e, burada. Ağırlık merkezinin yarısı burada. Yarısı burada olduğu için hizala dediğim zaman yanlış yere oturabilir. Obje yanlış yere oturabilir. Tabii ki bunu da çözmenin başka alternatif yöntemleri var ama isterseniz bu objenin ağırlık merkezini düzeltip çalışırsak daha da e, sağlıklı bir sonuç almış oluruz. O yüzden hani benim önerim ağırlık merkezini düzeltin. Tabii ki farklı her zaman Max'te her metodun başka bir alternatif opsiyonu olduğunda tabii gözden kaçırmayın. Burada ağırlık merkezimizi düzeltebilmek için Hierarchy menüsüne giriyoruz. Türkçe'de hiyerarşi olarak bildiğimiz hiyerarşi. Affect Pivot Only. Affect Pivot Only komutuna tıkladıktan sonra ağırlık merkezimizin yanlış yerde bulunduğunu görüyorsunuz. Center diyerek kabaca merkeze oturttur diyorum. Bir küçük bir hareketlilik oldu hissettiyseniz. Ve bunu da tabii ki bunu göz kararı çekerek yapabilirim ama esprisi kalmaz, bir anlamı kalmaz. O yüzden bunu göz kararı olmadan yapmalıyız. Göz kararı olmadan yapabilmek için ağırlık merkezini ben burada snaps'lerimizi açıyorum. Sonra snaps'lerimizi açtıktan sonra burada ağırlık merkezimi düzeltebilmek için constraint sınırlandırma işlemini de açıyorum. Tabii ki e, snaps'lerle de çözülebilir bu durum. Bir alternatif daha önereyim. Bir diğer önerimizde ise bunu düzeltebilmek için şurada align var. Artık hangi metotla çözmek istersiniz? Align'e gelip kolonumu seçiyorum. Ve burada bana align position, X position pasif, Y position pasif ve Z position aktif. Z position menüsünde current object, şu anki obje, pivot point yani ağırlık merkezi point, target object, hedeflenen obje ise burada minimum yani en alt noktaya oturmalı. Şu gördüğünüz gibi. Apply, OK dediğimde objem ağırlık merkezi temiz bir şekilde oturdu. Snaps'lerimi kapatabilirim. Evet. İşim bitince ağırlık merkezimi de kapatıyorum. Hierarchy'yi de kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık objemin temas ettiği yerde ağırlık merkezim bulunuyor. Bu güzel bir şey. Çünkü örnek veriyorum. Sen beşinci kata bir mobilya e, taşıyacaksın. Bunu e, taşımaya kalktığında, hizalamaya kalktığında mobilyanın yarısı dördüncü katta, yarısı beşinci katta kalma gibi sorunlar yaşamamanız için ben olsam ağırlık merkezini düzeltirim. E, bunu bir kere yaparsınız. Sonra bunu hazır obje olarak kaydedip başka projelerde de bu temiz haliyle kullanırsınız. Bir daha uğraşmamış olursunuz.
Sonra burada objem bu şekilde oturdu ve bu şekilde e, tabii ki binamın tem temasına pek uymadı. Çünkü binam biraz daha kompakt bir tasarıma sahip. Burada ise biraz daha oval formlar görüyorum. Ben organik bir hava istemiyorum bu objede. O yüzden bunu segment sayısını dört giriyorum. Daha kare bir kolon istediğim için. Daha kare bir kolon istediğim için. Sonra da bunu snaps'lerle yerine oturtacağım plana. İsterseniz bugünkü dersi tamamlayalım. Bir sonraki derste diğer detaylarla devam ederiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.